Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni kareler, yepyeni photoshoplar getirdim. Herkesin severek izlediği Kalp Yarası dizisinden sonra oyuncularımızı yepyeni bir projede yeniden bir arada görmek istiyoruz. İşte sizler için sevilen çiftinin yepyeni kareleri. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.